Özellikle 65 yaş üstü geriatrik ihtiyar yaşlı, yaşlanma olan bölümde ve en çok dikkat etmesi gerekenler. 1. Hipertansiyon dediğimiz yüksek tansiyon hastaları dikkat etmelidir. Niye? Hipertansiyon işte sıcak havalarda ve beslenmeye bağlı tansiyon yüksekliği biliyorsunuz. Kalpten pıhtı atmasına bağlı beyin kanaması olup felç olabiliyor. Beyin kanamasının yanında beyindeki iskemi dediğimiz beyindeki o bölgenin kanaması olmayıp kanlanması azaldığı zaman oradaki noktada bir kör nokta olup kişide kısmi felç, yüz felci veya total felç olabiliyor. 2. Demans hastaları, Alzheimer dediğimiz biliyorsunuz Parkinson hastaları. Bunlarda geçmişi unutmama ama yakın zamandaki amnezi dediğimiz unutkanlık var. Bunlar da evden kaçabiliyorlar. İşte çıktıkları zaman evlerini bulamıyorlar. Bunları yaz aylarında dikkat edip özellikle hatırlamaları yönünde evde bol su içirilmeleri, takip edilmeleri, yazın tabii havanın olmasıyla beraber ailesiyle çıkmak istiyor bu demans hastaları. Ona dikkat etmeliyiz. Şeker hastalığı bu dönemde şeker özellikle strese bağlı, yeme içmeye ve sıcaklığa bağlı hiperglisemi dediğimiz şeker yükselebiliyor diyabette. Bunun yanında kişi suyu fazla almaması ve aç kalması durumunda özellikle sabah kahvaltısının ben muhakkak yapılmasını tavsiye ediyorum. Bunlarda ve şeker hastalarında biliyorsunuz insülin yapılanlar var tip 1 diyabette. Eğer kişi sabah kahvaltısında az bir şey yerse, yemek yerse şekeri düşük olup hipoglisemiye bağlı, kandaki şekerin düşüklüğüne bağlı kişide bayılma, baş dönmesi bunlar da olabiliyor. Buna da dikkat etmeliyiz. İşte sıcağa bağlı yediğimiz sebze ve meyvelerdeki bahçelerde bunların temizliğini, içtiğimiz suyun sanitasyonuna, hijyenine dikkat edip bulaşıcı hastalıkların olmaması, karın ağrısı, bulantı kusma, ishal dediğimiz dizanteri, mesela özellikle yaz aylarında Hasan Bey bir amipli dizanteri bir de basilli dizanteri olabilir. Birisinde parazit vardır, birisinde bakteri vardır. Yediğimiz gıdalarda özellikle yeşil yapraklı gıdalarda, yaş yeşil sebzelerde, salatada, marulda bunları bol suyla yıkayıp bir gece önceden sirkeli suda bekletirsek bunun temizliği ve akabindeki bağırsaklardaki parazit engellenmesine de imkan sağlarız.